Bugün kuzu kaburga yapacağız. Bir adet rendelenmiş soğan, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı dolusu salça, kekik, kimyon, toz biber, pul biber ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip sosumuzu çırpıyoruz. Kaburgalarımızı sosumuzun içerisine koyup her tarafı soslanacak şekilde sosluyoruz. Soslamış olduğumuz kaburgalarımızı streç film ya da bone ile kapatıp buzdolabında dört saat dinlendiriyoruz. dört saatin sonunda tepsimize alüminyum folyoyu seriyoruz. Onun üzerine de bir yağlı kağıt gördüğünüz gibi. Bunun üzerine şimdi soslamış olduğumuz dinlenmiş olan kaburgalarımızı diziyoruz. Yağlı kağıdın üzerine. Az bir şey sos kalıyor. Ona da küp küp doğramış olduğum patatesleri ekleyip onları da bir güzel kalan sosla soslayıp kaburgalarımızın boş olan yerlerine dolduruyoruz. Biber, domatesle de süsleyebilirsiniz. İsteğe bağlı. Üzerine tekrardan bir yağlı kağıt kapatıp onun üzerine de tekrardan bir alüminyum folyo ile kapatıp, yani kaburgalarımız iki yağlı kağıtla iki alüminyum folyo arasında kalacak ama alüminyum folyo etimize temas etmesin diye iki yağlı kağıdın arasında kalması gerekiyor. Ve yanlarını bu şekilde katlayıp kilitliyoruz. Eğer etiniz kuzuysa bir saatte pişiyor ama etiniz kuzu kaburga değilse iki saat, iki buçuk saati buluyor pişmesi. Ama gerçekten çok güzel, lokum gibi pişiyor. Muhteşem bir yemek oldu. Dışarıda yemeğe kalksanız dünya kadar para verirsiniz hanımlar buna. Kesinlikle deneyin derim. Afiyet olsun, şifa olsun.